Arkadaşlar kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber
Beraber Yılbaşına özel Brawl Stars çekiyoruz.
Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Hatta şurada göstereyim.
Benim telefonumdan.
Evet, Among Us da var. Evet arkadaşlar, kendi telefonumdan çektiğim için o yüzden şey yapıyoruz. Arkadaşlar şu an saatlerimiz yılbaşı ya.
Kendim gibi.
Şu an 31 Aralık. Şuraya koymayı düşünüyorum da koyacağım. Arkadaşlar şu an saatlerimiz kaçı gösteriyor? Arkadaşlar şu an saatlerimiz 21.23'ü gösteriyor. Ve saat 9:23 geçiyor arkadaşlar. Daha 3 saat var. Ha? <laughs> Abone olmayı unutmayın demiş Emir.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Ve arkadaşlar şurada Among Us var. Şurada Brawl Stars'la Among Us var. Arkadaşlar bu videoya 50 bilemedim 100 like gelirse,
50.000 like gelirse Among Us videosu çekeceğiz.
50.000 değil, 50.000 değil, 50 ya da 100 like gelirse arkadaşlar Among Us çekeceğiz.
Among Us videosu çekeceğiz.
Arkadaşlar Brawl Stars istiyorsanız ikisi de gelebilir, üçü de gelebilir. Hatta bir sürü çekeceğiz.
Dördü de gelebilir.
Bir sürü video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, benimki de kola.
Arkadaşlar içeceklerimizi falan da hazırladık böyle.
Burada da cipsimiz var.
Evet, cipsimiz de burada.
Benimki de kola.
Evet, onunki de kola bekliyor.
Hadi.
Evet arkadaşlar.
Hadi geçelim.
Ben diğer YouTuber'lar gibi şey koyamıyorum arkadaşlar. Böyle hani şurada ben mesela şurada inspiresi oluyor.
O zaman.
Şurada da oyun oluyor. Ben öyle yapamıyorum. Bilmiyorum, daha araştıracağım. Öyle şeyler bakacağım.
Evet arkadaşlar, o zaman oyuna geçelim.
Evet arkadaşlar geçelim. Şimdi arkadaşlar şuradan çıkalım.
Brawl Stars'a gel.
Şöyle göstereyim.
Among Us ve Brawl Stars.
Brawl Stars girdik. Nasıl gelecek? Böyle mi gelecek?
Kapanmış.
Kapanmamış.
Kapanmış.
Kapanmamış.
Kapanmış.
Bak arkadaşlar kapanmamış. Şöyle kapanmamış. Böyle yapınca kapanmıyor.
Başlıyor.
Girdi. Evet arkadaşlar böyle. Şu an ışıktan dolayı görünmüyoruz fazla. Şöyle göstereyim.
Böyle çok güzel gözüküyor bak.
Evet tamam arkadaşlar. Şimdi girdi. Bu Emir'in hesabı, benim değil. Kendi telefonumdan da çekeceğim. Emir'in 1409 kupası var.
9 kupa 6.
Böyle bu kadar savaşçısı var arkadaşlar. 13 tane savaşçısı var. Böyle göstereyim size.
Öyle adlarını söyle.
Evet söyleyeceğim şimdi. Arkadaşlar adları birincisi Shelly, Nita, Colt, Bal, Jesse, Brock, Barley, Poco, Rosa, Rico, Rocco, Darley, Penny ve arkadaşlar Edgar. Yeni çıktı arkadaşlar.
Edgar. Evet arkadaşlar, onu marketten arabilirsiniz. Ücretsiz çıktı. Ben de onu aldım.
Evet arkadaşlar, herkes alabilir.
Ablam da aldı.
Evet arkadaşlar ve bunu seçtim sizin için. Arkadaşlar kar yağıyor. Bize hiç kar yağmadı. <laughs> Ankara'da olduğumuz için. Ay başladık.
Aa, gitti. Nasıl
Neyse bir şey olmaz.
ben sana böyle göstereyim.
Böyle. Yok yok tamam, hatta olur. Emir oynasın, ben göstereyim. İlk önce sen oyna sonra.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle göstereyim.
Arkadaşım burada. Ay ben ona
Görünüyor mu şu an acaba?
burası gözüküyor sanırım. Burada çok benim adamım var. Şunu al. Birisini aldım. Hadi sen onu da alırsın artık.
Evet arkadaşlar, Emir şu an hangisiyle oynuyordun? Bakter miydi? Bakter miydi?
Hayır o değil. Başka Edgar'la oynuyorum.
Edgar, Edgar.
Öldüm şu an geliyorum. Doğacağım. Geldim baba. Geldim baba. Ben şuna bir sıkayım. Öldüm yine.
Şu an Emir oynuyor. Ben de sonra oynayacağım.
Ben öldüm ama şu an. Öldük. Kim kazandı?
Kaçıncı sıradasın?
Üçüncü.
4 kupa aldı arkadaşlar. Edgar şöyle.
Bastım arkadaşlar böyle. Bak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an Emir oynadı.
Şimdi de ablam oynayacak.
Bende sıra. Evet, bende sıra.
Ben sana
Arkadaşlar dur bekle. Ben şu an Edgar'la oynamayacağım. Çok önceden oynadım da.
Colt'la mı oynayacağım?
Kodla da değil. Bir bakayım hangisi daha güzel. Ben Penny ile oynamadım hiç. Bir dakika.
Penny ile. Tamam hadi Penny ile oyn.
Şöyle tut bak. Şöyle tut. Heh, tam gözüküyor zaten. Arkadaşlar Penny.
Penny bu.
Şöyle Penny.
Abla 3 seviye yapabiliyorsun.
Evet. Şöyle tut istersen Emir'cim. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Çok özür dileriz. Şu an biz kuramıyoruz. O yüzden çok özür dileriz sizden. Ben şöyle oturayım. Sen de telefonu al. Önüme geç. Bir dakika. Heh, şöyle yap. Şöyle tut. Bir dakika, gözüküyor mu? Gözüküyor mu? Biraz şöyle yukarıdan tut, sen de gör hatta. Ben de yukarı. Ay hayır, yükseltme.
Seviyesini yükselt, çok güçlü oluyor.
Emir şöyle biraz tutar mısın? Sen de şöyle tut bak, ben de şöyle yapayım. Heh, düzgün tut, tamam mı?
Aslında abla
Arkadaşlar şimdi oynuyorum. Girdim.
hesaplaşmaya gidiyor. Ben de hesaplaşmaya gidiyorum.
Evet, ben de hesaplaşmaya gireceğim. Hesaplaşma güzel aslında. Ben seviyorum. Böyle.
Böyle. Hadi oyna.
Evet arkadaşlar girdim.
Para atıyor. Bombanın içinde para var.
<laughs> Evet arkadaşlar çok güzel. Şu an şeylerim doluyor arkadaşlar. Şöyle Emir'cim bir dakika. Evet arkadaşlar aldım. Onu da aldım. Bir dakika şunu çekeyim de. Evet arkadaşlar şu an gidiyorum. Gidiyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle tut istersen Emir'cim. Heh, böyle tut. Ben zaten arada bir bakıyorum görünüyor mu görünmüyor mu diye. O yüzden. Heh. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşın olmuş.
Of beni öldürdü ya.
Üçüncü olduk.
Üçüncü sıradayız ve 3 kupa aldık arkadaşlar. Ben size bakmaktan unutuyorum.
Evet.
Şöyle devama basacağım. Şöyle şurada bir çıkış yeri var. Oraya basacağım. Evet arkadaşlar şimdi.
Ben oynuyorum evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Emir oynayacak. Ama ablacığım bak şöyle tut istersen. Bak mesela şöyle tut.
Tamam. Tamam hadi ben oynayayım.
Şu. Neyse dur bekle. Ne yapalım var ya.
Ben oynayayım.
Bir dakika arkadaşlar. Şunu hatta şöyle sabitleyelim biraz. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi ben çıktım. Yani 3 kupa aldım. Şu an 1416 kupası var Emir'in.
Evet.
Şöyle şurada yazıyor zaten. Arkadaşlar kulübümüz Emasya Kulübü.
Elim açıyor.
Ve üyelerimiz arkadaşlar adları. Arkadaşlar Tomar, Taresa 123 yani benim.
Emir.
Bir de Emir var. Şu an Emir'in şeyinde olduğumuz için başkan benim arkadaşlar.
Benim.
Başkan yardımcısı ve kıdemli üye. Yani üyenin bir üstü. Evet öyle. Evet arkadaşlar. Şimdi çıktım. Buradan çıkıyorum. Evet arkadaşlar şu an.
Şimdi ben oynayacağım. Ben hangi karakteri açacağım biliyor musun?
Evet şimdi Emir oynayacak. Hangisi?
Yok bu değil.
Çünkü bu biraz kötü Edgar arkadaşlar. Rosa.
Rusya'yı aldım. Yeter. Hadi.
Rosa. Şimdi sen tut bak ben sana göstereyim nasıl tutacağını. Sen başlat.
Tamam arkadaşlar.
Sen başlat.
Başlatı verdim.
Evet arkadaşlar. Bak böyle.
Hı, tamam. Ben çıkayım.
Ay bir dakika gözükmüyor. Heh tamam.
Gidiyorum arkadaşlar. Yanında bir tane arkadaşım var.
Hesaplaşma bu.
Evet.
Hesaplaşma oyunu.
Bastırsak. Oğlum şunu alıyorum.
Evet arkadaşlar oynuyor şu an.
Oğlum tamam. Arkadaşım peşine gidiyor.
Tamam, alıyorum, onu alıyorum, aldım, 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 aldım. Tamam. Ben öldüm arkadaşlar. Kaçıncı sıradayız? 5. 2 kupa kaybettim.
Eksi 2 kupa. Evet arkadaşlar, eksi 2 kupa.
14, 14 kupa var.
Benim gibi tut, tamam mı?
Tamam.
Hadi dur bekle, daha başlamadık. Arkadaşlar 2 kupa kaybetti.
Evet.
Şu an kaç kupa? 1414 kupa.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şu an 4 tane yıldızı var. Ya 400 tane yıldızı var. 598 tane parası var. Hiç elması yok. Hiç de gülen yüzü yok. Evet arkadaşlar.
Ben elması harcadım. 20 elmasım vardı. Ben harcadım o.
Ben harcayamam. Ben hepsini biriktiriyorum. O yüzden 20 elmasım var. Evet arkadaşlar, şu an böyle şeyler var arkadaşlar.
Evet
Ücretsiz oluyor bazıları. Böyle göstereyim.
Ama şunları yükseltebiliyor musundur?
Yükseltebiliyorsun ama ben öyle yapmayı sevmiyorum. 60 şey. Ama senin o kadar şeyin yok, elmasın yok ya, o yüzden. Ben Rosa'yı seçmeyeceğim bu seferlik. Çünkü biraz değişik.
Sen koltuğu mu çekeceksin?
Tamam. Brock'u hiç seçmedim, bilmiyorum.
Kostüm.
Oo, kostüm almış. Kostüm almış arkadaşlar.
Evet.
İlk kostüm bu.
Ama diğer kostüm
Diğer kostüm de bu arkadaşlar. Ben bunu seçeceğim kesinlikle. Seçtim arkadaşlar ve de. Dur ablacığım, ayağıma bas.
Ben tutayım. Ben
Dur bekle bir dakika. Şimdi ben şöyle tutayım. Arkadaşlar oynaya basacağım. Bak ben böyle elimle tutarken sen de böyle yap.
Tamam.
Şimdi dur bekle, bekle. Böyle tut. Ay bir dakika. Sen böyle tut. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Böyle tut.
Tuttum.
Hatta şöyle tut Emir.
Tuttum.
Tut öyle.
Hı.
Evet arkadaşlar, şimdi size de göstermek için. Dur bekle, sen oynatma, ben şey yapıyorum. Tamam arkadaşlar, evet başladım şu an oyuna. Dur sen oynatma lütfen Emir. Evet arkadaşlar, başlıyoruz oyuna. Başladık. Ay ben hala ateş ediyorum. Görünüyor herhalde.
Adım da Emile arkadaşlar.
Evet, sadece Emir.
Başka bir şey yok.
Arkadaşlar oraya gidemeyeceğim.
El Primo'yu öldür.
Emir'e El Primo çıkmadı.
Evet, bana El Primo çıkmadı ama ablamda var El
Aa ben ölmüşüm. Tamam ben ölmüşüm arkadaşlar.
Arkadaşlar bende El Primo yok ama ablamda var El Primo.
Evet, bende El Primo var.
Kupa kaybettim.
Eksi bir kupa arkadaşlar ya. Bu oyuncu da güzel değil. Hepsini arkadaşlar sizinle beraber hepsini baştan deneyeceğiz. Mesela bunu deneyeceğiz. Shelly. Shelly oynayacağız.
Ay güzel tut lütfen Emir.
Ama sıra bende, sıra bende.
Tam tut sen, ben bir kere de oynayayım. Ha, hatta haksızlık olmasın. Şöyle dursun. Evet arkadaşlar böyle ben çıktım. Emir baştan oynayacak. Mesela Emir Shelly oynayacak arkadaşlar. Ben Nita'yı oynayacağım. Emir Colt'u oynayacak. Ben ay bu ne be dur. Ben Balı oynayacağım. Sonrasında Emir Jessie oynayacak. Ben Brock'u oynayacağım. Sonra Emir Barley oynayacak. Ben Poco oynayacağım. Emir Rosa'yı oynayacak. Böylece sonra öyle öyle gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
İnşallah Penny bana çıkar. <laughs> Onu istiyorum.
Penny. Hangisi Penny?
Tamam sen Shelly ile oynayacaksın.
Penny. Penny hangisi?
Dur ben sana göstereyim aşkım. Hadi. Sen oyuna başla istersen.
Evet.
Hadi başka şeyler seçelim arkadaşlar. Şöyle. Seç istediğini.
Ben de elmas kapmaca.
Tamam arkadaşlar. Elmas kapmaca istiyor.
Hasını verdim.
Emirciğim.
Aha dur bu. Hı. Gidiyorum arkadaşlar, evet. Gidiyorum tamam.
Bu oyun bitmek bitmez bilmiyor ya. 3 dakika.
Aldım bütün adamların hepsini ben aldım bir tane. Arkadaşlar bir tane adam aldım. Ama öldüm yine de. Bütün adamı öldüm yine. Evet arkadaşlar şimdi gidiyorum. Şimdi kediyi öldüreceğim kedi.
Arkadaşlar Emir hem konuşuyor hem de ben karışmıyorum Emir'e. O kendisi oynuyor. Ben oynadığımda ben konuşuyorum. Bir dakika Emir.
Alalım kediyi alayım.
Biraz şöyle yapalım da görünsün.
Öldüm yine.
Evet arkadaşlar yine öldü. Yine ve yine öldü. Arkadaşlar daha bir kupaları var. Sadece bir kupaları var.
Ben aldım iki tane. Benim arkadaşlarım gelsin. Hı. Şimdi savaşmaya hazırım. Al, alın. Tamam attım. Onlar kazanıyoruz. Kazanamayacağız. Alalım şunu. Al. Çıkın oradan, çıkın oradan, çıkın oradan. Çok çok yine. Tam da alıyordum o adamı.
Maç bitti arkadaşlar.
Sen şimdi Nita'yla oynuyorsun.
Bir dakika ablacığım.
Evet arkadaşlar şu 60 puan hasar veri. Yani görevi tamamladı arkadaşlar.
Görevimi tamamladım.
Evet arkadaşlar. Şu an Emir de oynadı.
Ama bir tane kutu açılımı yapabiliyor musun?
Neyse arkadaşlar ben oyuna girip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar ve başladık.
Yeah. Evet.
Şöyle çok az dakikamız kaldı ve ben istediğim şeyle Jessie ile oynayacağım. Hemen oynayıp bir iki kere daha oynayıp kapatacağız arkadaşlar. Ve şu an saatlerimiz arkadaşlar 21.40'ı gösteriyor. Tamı tamına 21.40, yani saat 9'u 40 geçiyor şu an. Ve ben de oynayacağım, oynamaya başlayacağım.
Evet.
En iyisi Emir'cim ben şey yapayım.
Ben de kolayım için bari.
Çok susadım arkadaşlar. Arkadaşlar bu video için çok hazırlandık. Böyle içim pırpır ediyordu.
Evet arkadaşlar, Among Us videosu istiyorsanız 100 like gelsin.
Evet arkadaşlar lütfen. Evet 50 ya da 100 like gelecek.
Evet.
Among Us oyununu çekeceğiz. Ve bunların 1'i, 2 ve Brawl Stars'ın 3'ünü çekeceğiz.
Üçü var.
İstediğiniz kadar çekebiliriz.
Among Us'ın da ikisini üçünü de çek.
Arkadaşlar Among Us'ın gerçeğini de çekebiliriz gerçek hayatta.
Hı.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Ablası versin.
Evet. Sen de tut aşkım.
Ben böyle tutayım. Evet arkadaşlar.
Düzgün tut, iki eline tut.
Profil fotoğrafım ne benim?
Neyse sonra gösteririz her şeyi de. Sen bak böyle tut ablam. Sadece böyle tut.
Kulübümüz Emasyo.
Emir. Hadi böyle tut düzgünce. Çok sıkı tut.
Böyle.
İki elinle.
Allah.
Emir'cim ya.
Arkadaşlar.
Şöyle şöyle tutar mısın sıkı? Evet arkadaşlar şu an. Emir lütfen. Başladım.
Başladı.
Evet arkadaşlar.
Şimdi adam öldürebilecek miyiz?
Sizin için yapacağım arkadaşlar. Sizin için. Şöyle başlıyorum. Arkadaşlar şey de oynayacağız. Party Panic falan var.
Evet, Party Panik.
Dörtlü oyunlar oynayacağız.
Onlar da ablam videoda telefondan çekeceğiz arkadaşlar. Party Panic istiyorsanız 50 like gelsin.
Hatta arkadaşlar parti şey istiyorsanız.
Allah.
Ay bir dakika arkadaşlar. Vıdı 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 vıdı. Öldürüyorum. Evet. Arkadaşlar aldım. Ben şu an gidiyorum. Vodo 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 vodo. Vidi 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 vidi. Üf.
Öldüm.
Arkadaşlar öldürdü beni. Çok gıcık oldum şu an.
Ha, bizimki valla şeymiş ha. Evet arkadaşlar şu an ben doğacağım. 2, 1. Ve doğdum arkadaşlar. Emir'cim düzgün tut.
Ana çimenliğin arasında doğdun, adam sana indirecek.
Allah'ım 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 Allah'ım. Şu an şeyim bitti.
Party Panic oyun istiyorsanız 50.000 like.
Hayır, 100 like falan, 60 like gelebilir.
Evet, 70 like'da.
Neyse bana.
Öldün.
Beni öldürdü gene. Şu an beni gene öldürdü. Gene öldü.
Bak şurada profil fotoğrafınız çıkıyor.
Arkadaşlar beni savaş yerinde doğacak ya. Sinir oldum şu an. Tek seferde öldürdü oğlum, ben buna kaçıyorum. Hatta kaçmıyorum. Adam gibi savaşacağım.
<laughs> Adam başka bir yere gidiyor, sen başka bir yere. Ama öldün.
Beni gene öldürdü ya. Arkadaşlar bu sefer 3. sıradayız. Ve ay elin geçiyor.
Ve de 3 kupa kazandık.
Evet, Emir için şu an kazanıyoruz. Evet.
Sıra bende arkadaşlar. Ben hangi adamla oynayacağım?
Arkadaşlar şu an videonun sonlarına geliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Böyle. Videonun sonlarına geliyoruz. Arkadaşlar ve çıktım. Arkadaşlar Among Us'ın gelmesini istiyorsanız lütfen 50.000 like. Yani 50 like gelsin. Evet arkadaşlar şu an saatlerimiz 21:44'ü gösteriyor.
Evet.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olup yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet. Hayır.
Sizi seviyoruz.
Bye.
İyi yıllar. Bay bay.
Bye bye.
Kalbimiz. Bay bay.